Ümit yakın kaldı.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Şeref.
Evet, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün güzel bir vesileyle buradayız. Son kabine değişikliğiyle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na atanan Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye görevi devretmek için buradayız. Ben e, öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Bugüne kadar Başbakan Yardımcısı olarak da yaptıkları hizmetler sebebiyle kendilerine ayrıca vatandaş olarak çok teşekkür ediyorum. Bugün de bu görevi kendisine devrediyor olmaktan ötürü de gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Devretmeden önce <clears throat> birkaç teşekkürü özellikle yapmak istiyorum. Öncelikle bugüne kadar muhtelif makamlarda danışman olarak, Milli Eğitim Bakanı olarak, Kültür Bakanı olarak vazife yapmama ne denir böyle durumda?
<laughs> Vesile olan, öncülük yapan, ön açan,
Vesile de değil. Ee, müna- münasip gören, fırsat veren, imkan veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Kültür ve Turizm Bakanlığı görevine atanırken Sayın Başbakanımıza ve tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza bu teveccühleri sebebiyle çok teşekkür ediyorum.
fırsat veren.
<clears throat> Bugüne kadarki bütün teveccühleri için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca birlikte görev yaptığım Sayın Bakan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Milletvekili arkadaşlarımıza bütün bu süreçler boyunca destekleri için çok teşekkür ediyorum. Özellikle Eskişehir Milletvekili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, Harun Bey ile Emine Hanım'a ve diğer milletvekili arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakan Yardımcımıza Hüseyin Yayman Bey'e, Müsteşarımız Ömer Arısoy Bey'e çok teşekkür ediyorum. Müsteşar yardımcılarımıza, genel müdürlerimize, daire başkanlarımıza, bütün Kültür ve Turizm Bakanlığı çalışanlarına ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Yurt dışındaki bakanlık teşkilatımızdaki ateşelerimize, müşavirlerimize, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile ilgili düzenlemeler konusunda, çalışmalar konusunda sürekli bizimle verimli bir işbirliği içinde olan kültür, sanat ve turizm camiamızın meslek kuruluşlarına, bütün meslek kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Ve tekrar Sayın Kurtulmuş'a bu yeni görevinde, bugüne kadar olduğu gibi bu yeni görevinde de üstün başarılar diliyorum. Memleketimize, milletimize hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de e, değerli bakanımıza e, çok teşekkür ediyorum. E, kendisi kişiliğiyle, zarafetiyle, bilgisiyle, donanımıyla, kültür adamı sıfatıyla ama devlet adamı sıfatıyla her zaman AK Parti camiasının yol gösterici kişilerinden birisi olmuştur. Bunu iltifat olsun diye söylemiyorum. Gerçek böyle olduğu için e, söylüyorum. E, çok cerbezeli görünmeyen ama perde arkasında e, bizim camiamızın sakin güçlerinden birisi olan Nabi Avcı'dan bu görevi devralmış olmak benim için de hem büyük bir onur hem de büyük bir zorluktur. Kendisine şimdiye kadar yaptığı hizmetleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Aynı kabinelerde kısa süre çalışmış olmakla birlikte çok fazla hükümette çalışmış olduk. altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beşinci hükümetlerde birlikte çalıştık kısa süre içerisinde. Çok zor dönemleri birlikte aştık. Türkiye'nin hakikaten siyasi tarihi yazıldığında en zor dönemlerinden birisi olarak yazılacak şu son iki buçuk üç yıllık süreci birlikte geçirdik. Oradaki e, o süreçlerdeki tutumları olgun, sakin ama yol gösterici tutumları dolayısıyla da e, Sayın Nabi Avcı'nın katkıları e, hem AK Parti hükümetlerinin hem Türkiye'nin gidişatına son derece olumlu olmuştur. E, kendisini e, her zaman e, bu özellikleriyle bütün arkadaşlarımız zaten hatırlayacaklardır. Kültür Bakanlığı'na da e, çok e, büyük bir e, katkısı, desteği oldu. Onunla birlikte ondan devraldığımız bu bayrağı inşallah daha ileriye götürmek nasip olur. Kendisinin bilgilerinden, birikiminden, tecrübelerinden her zaman istifade edeceğiz. Bu bayrak devrinin, değişiminin milletimiz için, memleketimiz için yararlı olmasını ümit ediyorum. Az evvel Fikri Bey'e görevi ifade, değiştirirken, devrederken orada da ifade ettim. Allah her birimizin vaktini bereketlendirsin. Ee, ve bu memlekete hizmet etme imkanı versin. Nihayetinde bu makamların hepsi gelip geçicidir. Ee, insanlar e, makamlarından, mevkilerinden eğer e, güç alıyorlarsa zaten bunun bir kıymeti yok.
Eskilerin yine çok güzel bir tabiri var. Şerefül mekan bil mekin derler. Bir mekanın şerefi orada oturanla kaimdir. Nabi Avcı'ya bakınca onu görüyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Nabi Avcı'nın herhangi bir yerde oturması ya da herhangi bir makamdan, koltuktan e, güç alması e, zaten düşünülemez.
Aman estağfurullah.
Bulunduğu her yere güç vermiş olan bir e, yol arkadaşımız, dava arkadaşımız, bir büyüğümüzdür. E, kendisine e, yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde de e, Türkiye'nin gidişatına, yeni Türkiye'nin güçlenmesine çok önemli katkıları olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte de e, kendi desteklerinden, fikirlerinden her zaman yararlanacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür
Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
ederim. Ne kadar tecrübelisiniz maşallah.
Estağfurullah.
Eyvallah.
Şimdi müsaade eder misiniz?
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi bu e, bu hiç yani çok isteyerek e, şey yapmış değil, güzel olduğunu e, zannettiğimiz için e, seçtik.
Eyvallah.
Bu tür şeyler e, bir hiçtir. Makamlar, mevkiler her birimiz için bir iştir. Asıl olan öte tarafta alnımızın akıyla hesabı verebilmektir.
Eyvallah.
Bunu bir kere daha hatırlatmak için e, e, eğer kabul ederlerse bu hediyeyi takdim ediyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Çok anlamlı oldu.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Hocam.
Eyvallah.
Hocam çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin.
Sağ olun, sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Peki.
Ancak bir basamak yukarıda size yetişebiliyorum. <laughs>